Enez Milli Parklar Müdürlüğü'nden Akbaba bize geldi, bakım evinde bakabileceğimiz yer olduğu için. Belli bir süre biz burada misafir edeceğiz. Ondan sonra Milli Parklar onu alıp İstanbul'da bir rehabilitasyon merkezi var bu yaban hayvanları ile ilgili. Sanırım oraya götürecekler. Ya da durumu toparlanırsa burada serbest bırakacağız. Yolculuğuna devam eder muhtemelen.
Şu an genel durum nasıl?
Şu an genel durumu iyi. Verdiğimiz şeyleri yiyor. Beslenmesi falan gayet iyi, normal. Şu an bir sıkıntısı görünmüyor.
Neden peki bu şekilde?
Yani Enez'deki arkadaşlar muhtemelen yaralandı ya da yoruldu, hayvan indi. Bir şekilde onlara da ihbar geldi. Onlar da gidip müdahale etmişler. Halsiz falan kalmış olabilir, besinsiz kalmış olabilir. O yüzden uçamadı. Onlar da yakalayıp bize getirdiler. Bu şekilde.